Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on yedi numara on yedi, onuncu sınıf coğrafya, göçlerin nedenleri ve sonuçları, Türkiye'de göçler konusuyla devam ediyoruz. İlk sorumuz, Amerika kıtasının keşfedilmesiyle haritada verilen hangi yerden bu noktaya yoğun göçler e, başlamıştır? Arkadaşlar e, bin dört yüz doksan ikide Amerika kıtasının keşfiyle e, buraya yoğun göçler başlıyor. Ee, özellikle Avrupa kıtasından, yani bir numaranın olduğu bölgeden Amerika kıtasına yoğun göçler yaşanmıştır. Cevabımız Adana. İkinci sorumuza baktığımızda harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanların hangileri diğerlerine göre daha fazla beyin göçü almaktadır? Beyin göçü alabilmesi için ülkelerin gelişmiş olması lazım arkadaşlar. Çünkü araştırma, geliştirme, e, bilim, araştırma konularına önem veren ülkelerdir bu ülkeler. Burada verilen yerlerde Amerika bir numara ve Avrupa gelişmiş bölgeler olduğu için bir ve iki beyin göçü alır. dört ve üç numara ise beyin göçü verir. Böyle yerlerdeki insanlar diğer bölgelere göç ederler. Üçüncü sorumuz, büyük bir şehre göç etmiştik. Göç ettiğimiz mahallenin de köyümüzden pek farkı yoktu. Yollar asfaltsız ve çamurlu, evler susuz ve elektriksizdi. Sanki her şey gelişigüzel yapılmış gibiydi. Mahallemizin yanında site adı verilen yüksek binalar vardı. İçinde parklar, oyun bahçeleri vardı. Metinde göç edilen yer ile ilgili olarak hangi sorunlardan bahsedilmektedir? İşsizlik, nüfus artışı, plansız kentleşme, çevre kirliliği, konut yetersizliği. Arkadaşlar burada e, bir gecekondu mahallesi ve hemen onun yanında bulunan e, planlı site bölgesinden bahsediliyor. Dolayısıyla e, burada e, şehrin hemen yanında gecekondunun bulunması plansız kentleşmeye örnektir diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. İnsanlar ekonomik, dini, siyasi, sosyal ve diğer sebeplerden dolayı yaşadığı yerden başka bir yere yerleşmek suretiyle yaptıkları yer değiştirme hareketi göç olarak adlandırılmaktadır. Türkiye'de kırsal alandan kentlere yapılan göçler üzerinde ekonomik, sosyal, dini unsurlardan hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Arkadaşlar insanlar e, kırdan yani köyden kente e, ekonomik sebeplerle veya sosyal sebeplerle, işte kan davası e, gibi sebeplerle göç edebilmektedir. E, ama dini sebeplerle şehirlere göç edilmez. Yani cevabımız Ceyhan.
Yukarıdaki verilenlerden hangileri dış göçlere örnek olarak gösterilebilir demiş. Lozan Antlaşması ile Yunanistan'da yaşayan Türklerin Türkiye'ye gelmesi, iki farklı ülke, dolayısıyla dış göç. Ee, dış göç zaten bir ülkeden başka bir ülkeye yapılan göçtü. Gideceği yerdeki doğal ve tarihi mekanları gezip görmek amacıyla insanların ülkelerinden ayrılması. Bu turizm oluyor arkadaşlar, göç değil. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizde yurt dışına işçi e, göçlerinin olması. Bu da işte özellikle Almanya gibi ülkelere yapılan göçler. Yani bir ve üç e, dış göçlere örnek olarak gösterilebilir. Denizli doğru cevap. <clears throat> Altıncı sorumuz. Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz ellili yıllarda e, kırsal alanlarda kentlere doğru göçler e, hız kazanmıştır. Bu durumun nedenleri arasında verilenlerden hangileri gösterilir demiş. E, bir, kırsal alanlarda tarımda makinalaşmaya bağlı olarak tarım işçilerinin işsiz kalması. E, sanayileşmeye bağlı olarak kentlerde iş imkanlarının artış göstermesi, kırsal alanda tarımsal faaliyetlerde birim alandan alınan ürün miktarında artış gö- e, göstermesi. Arkadaşlar bir ve iki var, üç yok çünkü e, insanlar makine yüzünden işsiz kalmıştır veya sanayileşmeye bağlı olarak şehirlerde iş imkanları da çekici faktör olmuştur. Yani bir itici sebep, iki çekici sebep. üç ise böyle bir şey olsaydı insanlar e, köylerini terk etmezdi. Ürün artışı meydana gelmiş olsaydı. Yani bu olumlu bir sebep, e, göç sebebi değil. E, yalnız e, hangileri gösterilir demiş. bir ve iki o zaman. Ceyhan doğru cevap. <clears throat> İnsanların her yıl belli aylar içinde bulundukları ortamdan başka bir ortama çalışmak, gezmek için bir süreliğine gitmelerine mevsimlik göç denilmektedir. Çalışmak için gitmeye arkadaşlar mevsimlik işçi göçleri e, örnek verilebilir. Gezmek için gitmeye de turizm faaliyetleri verilebilir. Hangisinde mevsimlik göç nedeniyle belli aylarda nüfus artışı olmaktadır demiş. Antalya ve çevresi turizmle e, artar. Sivas çevresi, Adana çevresi, Afyon çevresi. E, Adana'da mevsimlik işçi göçüyle artış sağlar. Yani bir ve üç doğru cevabımız Bursa. <clears throat> Sekizinci sorumuz. Ee, hangisi göçlerin olumlu sonuçları arasında gösterilir demiş. Kentlerde nüfus artışı nedeniyle işsizlik sorununun ortaya çıkması. İşsizlik olumlu bir sonuç değildir arkadaşlar. Zaten sorununun diyor. Ee, A olamaz. Konut ihtiyacı sebebiyle plansız yerleşmelerin artması, yani gecekondulaşma olumsuz bir sonuç. Bu da değil. Kentlerde nüfus artışı sebebiyle ulaşım sorunlarının yaşanması, trafik problemi, bu da olumlu bir sonuç değil. Kentlerde artan nüfusun ihtiyacını karşılamak için demografik yatırımların artması. Şimdi <clears throat> burada bir kalalım. E'ye de bakalım. Kentlerde ihtiyacın karşılanmasına bağlı olarak üretim ve ticaretin gelişmesi.
İhtiyacın artmasına bağlı olarak üretim ve ticaretin gelişmesi demiş. Arkadaşlar D sanki bize olumluymuş gibi geliyor ama demografik yatırım neydi bir hatırlayalım. Ee, devletin hastane, okul, işte yol, altyapı gibi yatırımlar yapmasına demografik yani nüfusla ilgili yatırımlar diyoruz. Bu tür yatırımlar insanlar için faydalı gibi görünse de e, devletler için e, bunlar büyük yatırımlardır. Dolayısıyla ülkenin e, ilerlemesini yavaşlatabilir ekonomik anlamda. Bu yüzden bu da bir e, şeydir, olumsuz durumdur devlet ekonomisi açısından. E şıkkında ticaretin e, ihtiyaçların artmasına bağlı olarak ticaretin gelişmesi ise olumlu bir şeydir. Yani cevabımız Edirne demeliyiz arkadaşlar. <clears throat> Göçleri tamamen durdurabilmek mümkün değildir. Ancak göçler alınacak bazı tedbirlerle azaltılabilmektedir demiş. Türkiye'de iç göçleri azaltabilmek için alınacak önlemler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bölgeler arası gelişmişlik farklarının azaltılması, bu gösterilebilir. Bir bölgeden diğer bölgeye göç bu şekilde engellenebilir. Kentlerdeki eğitim, sağlık, altyapı hizmetlerinin kırsal kesimlerde de uygulanması. İşte e, köylerde lise sayısının, e, yüksekokul ve benzeri şeylerin ya da işte sağlık ocağı, hastane gibi uygulamaların olması e, göçü azaltır. Kırsal alanda özellikle tarıma dayalı sanayi kollarının gelişmesi, bu da işsizliği azaltır. E, yani fabrikayı şehirden köye taşımış oluyorsunuz. Bu da fayda sağlar. Metropol kentlerin olanaklarının diğer kentlere de sunulabilmesi, bu da e, bir etken olarak görülebilir arkadaşlar. Kırsal alanlarda nüfus artış hızını azaltacak politikaların uygulanması. E, bu da kırsal bölgede nüfusu azaltır. Şimdi o zaman e, bunların hepsi olumlu gibi görünüyor ama D şıkkına tekrar geri dönelim. E, neden E'yi burada e, kabul ettik? Çünkü göç zaten burada e, kırdan kente göç e, söz konusu. İç göçü azaltabilmek için. E, dolayısıyla kırsal alanda nüfus artış hızını azaltacak politikalar uygularsak e, göç olayına en çok katılan e, nüfusu e, burada yavaşlatmış oluruz. Metropol kentlerin olanaklarının diğer kentlere de e, sunulabilmesi e, göç için çok fazla e, burada e, fayda sağlayacaktır diyemeyiz. Yani yavaşlatır ama e, bu sebep olarak gösterilemeyebilir arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim.
Ee, Suriye'de yaşanan siyasi olaylar, sorunlar nedeniyle yaklaşık üç milyon Suriyeli ülkemize göç etmek zorunda kalmıştır demiş. Suriyeli göçmenlerin ülkemizi tercih etmelerinin nedenleri arasında konum özellikleri, aynı dine mensup olma, Türkiye'nin göç politikası, verilenlerden hangileri gösterilebilir? E, hepsi var arkadaşlar. İşte Türkiye'nin ılıman kuşakta yer alması, konum olarak e, Suriye'ye yakın olması, e, aynı din yani Müslümanlığa e, sahip olmamız ve Türkiye'nin işte e, Suriyelilere kapısını açması, yani olumlu göç politikası etkili olmuştur. bir, iki, üç Edirne diyebiliriz. Türkiye'de kırsal alanlarda tarımda makine kullanımının artması sebebiyle işsiz kalan insanlar kentlere doğru göç etmek zorunda kalmıştır demiş. Bu duruma bağlı olarak harita üzerinde verilen yerlerin hangisinde e, hangisi çok göç vermiştir demiş arkadaşlar. Burada makine kullanımına bağlı olarak göçten bahsediliyor. Dikkat edelim. Ee, o yüzden o yüzden arkadaşlar burada ilk aklımıza sanki dört numaraymış gibi geliyor ama Doğu Karadeniz'de makine kullanımı e, çok yaygın değil. O yüzden üç numarayı burada e, seçmemiz lazım. E, buradaki insanlar İstanbul'a doğru e, göç etmişlerdir diyebiliriz. Batı Karadeniz'i burada ilk olarak seçebiliriz. on iki ve sonuncu sorumuz, harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisi turizm faaliyetleri nedeniyle diğerlerine göre daha fazla mevsimlik göç almaktadır demiş. Ee, arkadaşlar tabii ki burada bir numara İzmir ve çevresi. Ee, hem burada fuarlar oluyor, işte İzmir Enternasyonal Fuarı gibi ya da işte Çeşme'de e, çeşitli tarımsal fuarlar yapılıyor. E, festivaller var, e, bunun gibi şeyler var. E, artı İzmir e, yaz turizminin, deniz turizminin canlı olduğu bölgelerden bir tanesi, Çeşme ve benzeri yerler yüzünden. Yani cevabımız Adana'dır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.